Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Kanala abone olup like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Hedefimiz dört yüz altmış abone, şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ederim. Hemen bir maçımıza geçelim. Bu arada arkadaşlar ben Mega Kumbara'yı açtım. Orayı da videoya koymadım ama yani video çekmedim ama. Arkadaşlar bana pek güzel bir şey çıkmadı. Ee, siz ne, sizlere ne çıktı yorumlara yazın. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Tamamdır. Şöyle bir gidelim arkadaşlar. Şurada Carl var. Hemen şu Carl'ı bir alalım. O Carl taktiksel oynuyor arkadaşlar. Şimdi bunun bütün aksesuarlarını boşa kullandırmamız yok mu arkadaşlar? Sanırım e, on bir seviye ise iki tane aksesuarı olabilir arkadaşlar. Biz de şöyle bir geçelim. Arkadaşlar büyük ihtimalle hepsi bitti. yüzde on ihtimalle e, dördüncüsü de var. Ama neyse şöyle bir gidelim. Ayak izleri burada bitiyor. Ama nerede olduğu belli oldu arkadaşlar. Hemen ah be arkadaşlar, bir mermimiz daha olsaydı çok iyi olurdu. Neyse sıkıntı yok. Hemen arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar buraya gelelim. Buradan hemen bir Dynamike, neredesin kanka? Buradaymış arkadaşlar. Hemen Dynamike'ımızı da bir aldık. Tamamdır. Başlıyor arkadaşlar. Şöyle zıplayalım. Miko geliyor. Bir dakika şöyle. Ah be neyse. Bu arada arkadaşlar sabahtan beri daha yeni oynamaya başladım. Elim pek ısınık değil. Bu arada video birazcık geç geldi, kusura bakmayın. Şimdi şunu da şöyle atarsak olmadı ya arkadaşlar, ne güzel oradan zıplaya zıplaya gidecektik. Ne oldu ya internete? Gel buraya Maisie. Arkadaşlar Maisie bayağı iyi kaçıyor. Git. Arkadaşlar ölmezse biz öleceğiz diyecektim de. Onu buradan e, Suki öldürdü. O nerede? Hemen bir kaçalım arkadaşlar.
Bir dakika. Burada adam olabilir bu arada. Git yola git. Hemen şunu at. Bir de şunu. Ne oldu şimdi? Uf, arkadaşlar ikimiz de aynı anda öldük ama bayağı eğlenceliydi. Neyse bir dakika. Evet arkadaşlar, ikinci tura geçiyoruz. Şimdi hemen tamamdır. Başlıyor arkadaşlar. İki tane kit var. Arkadaşlar kitler gıcık. Neden derseniz gelip çalıya pusuyorlar. Oyundaki bütün yükleri de bir yerden topluyorlar. Ama nereden onu bilmiyorum. Arkadaşlar maç bitince ben şu internetteki sıkıntıya bakacaktım da unutmuşum. Git buradan Çank. Ah be, neyse arkadaşlar bir dakika. Tamamdır arkadaşlar, inşallah artık sıkıntı yapmaz. Şimdi başlıyoruz. Ve başladık. Tamamdır. Şöyle bir gidelim. Git kanka, bulaşma. Bak şimdi. Ah be arkadaşlar, birazcık daha yavaş olsaydı onu direkt öldürürdük de neyse. Sıkıntı yok. Ve başladık arkadaşlar. Şimdi şu süre kalksın, tamamdır. üç, iki, bir. Dynamike versus Dynamike arkadaşlar. Gel buraya. Bir dakika, ölmeyelim. Arkadaşlar hemen ölmeyelim. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar Colt bayağı canımızı azalttı. Arkadaşlar Bonnie normalde hiç iyi değil. Nasıl böyle oluyorsa. Ben kullanınca arkadaşlar Bonnie çok kötü. Başkası kullanınca bildiğiniz yani mükemmel bir savaşçı. Neyse sıkıntı yok. Gidelim.
Bir dakika ya, niye zıplayamadım? Şurada Mo var arkadaşlar. Bu arada Mo harbiden bayağı iyi. Hemen şunu şöyle bir at. Arkadaşlar Mo'yu almamız zaten çok zordu. Bayağı güzel karakter. Ama ultisi arkadaşlar bir tık kötü olmuş. Neden dersiniz? Tamam güzel de süresi az. Ultide yani arkadaşlar şu delicisi var ya onun bir tane. Yani onun, onun süresi bayağı az olduğu için güzel olmama... Ama karakter çok güçlü harbiden. Şöyle harbiden. Zıplayamadık daha. Neyse arkadaşlar. Artık zıplayarak öldürmeye çalışacağım. Sabahtan beri arkadaşlar Mike'la zıplamaya çalışıyoruz ama zıplayamıyoruz. Şimdi bir açılsın. Arkadaşlar aslında zıplamaya çalışmasam her türlü iyi oynayacağım da. Ben full zıplamaya çalışıyorum. Baksanıza. Gel buraya El Primo. Bak kilimi çaldı. Neyse arkadaşlar ben sana bir şey demiyorum eve. Gel buraya, neredesin? Şunu da bir alalım. Tamamdır, Meg'i de aldık. Burada bir Edgar gördüm sanki. Arkadaşlar Edgar zıplasa şu an var ya biter. Nerede bu? Gel kanka bana bir zıplasana. Gel. Arkadaşlar birazcık yaklaşsa var ya çok iyi olacak. Tamamdır. Arkadaşlar Dynamike'ın taktiği bu. Şimdi e, hemen oynayalım. Yani oyna tuşuna basalım. Bu arada arkadaşlar shorts videolarında hangi şarkılar istiyorsanız yorumlara yazın. Şimdi başladı arkadaşlar. üç, iki, bir. Arkadaşlar yine zıplamaya çalışıyorum ve ölüyorum. Bir dakika. Al şunu. Kanka kaçma. Şunu bir al.
Arkadaşlar ultisini adamlara atasım var da neyse. Şunu şöyle bir sallayalım ultiyi. Seni de şöyle bir aradan çıkartalım. Ah be arkadaşlar. Dislike atıyor bir de. Neyse. Hemen oynayalım arkadaşlar tekrardan. Şimdi arkadaşlar yeniden zıplamamaya çalışarak oynayacağım. Böylece daha iyi oynuyorum. Şimdi gel buraya. Bir dakika, arkadaş oluyor mu? Oluyordu arkadaşlar. Bu bence bizi de öldürmeye çalışacak. O yüzden biz şunu bir hemen aradan çıkartalım. Arkadaşlar yorumlarda niye öldürdün derseniz arkadaşlar o benim şu an canımı azaltmaya çalışıyor veya işte canımın az olmasını bekliyor. Yoksa direkt öldürür. Her oyuncu böyle yapıyor artık. Tamam hadi eskiden olsa yapmayabilirler ama artık yapıyorlar. Eskiden böyle e, arkadaş olup satma ihtimali çok düşüktü. Ama artık yani bayağı yüksek. Şimdi gel buraya Draco. Amber'ı aldık arkadaşlar. Mesela arkadaşlar eskiden sizi satmama oranları doksan iken şimdi satmama oranları on. Niye ben de bilmiyorum. Mesela e, canımızın az olmasını bekliyorlar ondan güçlü bir karakterimiz varsa falan. Neyse tekrar oynayalım. Şimdi başladık. Bu arada arkadaşlar zıplayarak oynamaya çalış yani zıplamayarak oynamaya çalışınca daha iyi oynuyorum, onu fark ettim. Neyse biz birazcık zıplayalım, eğlenceli oluyor. Nereye kaçıyorsun? Gel buraya Angelo. Şunu bir tut. Ah be. Al şunu bir. Oo, bayağı sağlam vurdu. Yok böyle bir şey arkadaşlar. Alana öldük ya. Angelo'dan kaçarken alana öldük. Vallahi büyük bir yetenek. Neyse. Şimdi başladık. Burada bir beri var. Hemen şunu şöyle bir atalım. Kanka şunu da bir al. Almadın mı? O zaman bunu alman lazım. Şunu bir al. Kanka bu da hediye. Tamamdır. Şimdi gidelim. Burada bir bastır mı gördüm?
Arkadaşlar ultiyi birazcık şekilli atayım diyecektim de olmadı. Neyse. Bayağıdır Dynamike'la oynuyoruz ama değiştiresim yok arkadaşlar. Dynamike yani bence oyundaki en iyi karakterlerden birisi. Tamam, bazılarını sevmeyebilir ama bence mükemmel bir karakter. Başladı arkadaşlar. Şimdi şunu şöyle. Burada bir Angelo var. Hemen, ah be, donmadı. Arkadaşlar onu orada dondursaydık var ya çok iyi olurdu. Şimdi başladı. Tamamdır. Başlıyor. Direkt arkadaşlar zıplamaya alışmışım ki hep zıplamaya çalışıyorum da. Zıplamadan oynamaya da çalışıyorum da zıplamadan eğlencesi kalmıyor arkadaşlar Dynamike'ın. Şöyle hemen. Hadi kanka donarsın. Tamamdır. Şimdi şu yükleri birisi pusmuştur ama. Bak ultiyi boşa harcattın ama sen de ölürsün. Ultimizi de geri aldık arkadaşlar. Şimdi hemen şurada bir gördüm. Bir dakika. Lan Colette sen nereden çıktın? Şimdi şunu da şöyle atarsak. Tamamdır arkadaşlar. Arkadaşlar video bitti. Kanala abo- ka- kala Siz anladınız arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.